Basit bir soru. Aktif trigonometri fasikülünden cos 150'yi bulacağız. Cos 150 180 eksi 30 olarak yazılabilir. Bu ifade eksi kök 3 bölü 2'ye eşit olacaktır. Çünkü ikinci bölgede kosinüs değerlerimiz negatiftir. Ondan sonra sorumuzda kosinüs teoremini kullanacağız. Hemen yazalım. 3'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 4 kök 3 çarpı cos, onu bulduk zaten, direkt yerine yazalım. Eksi kök 3 bölü 2. Bu ifademiz x kare eşit olacaktır. Hesaplayalım arkadaşlar. Şu şunu götürür. Bunun çarpımı zaman 48 gelir. Buradan 9 gelir. 48 eksi şu eksiyle şu eksinin çarpımından artı gelir. Çarpı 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 kaç geldi? Buradan 2 çarpı 3 6, 6 kere 4 24, 24 kök 3 çarpı kök 3 bölü 2. Buradan bunlar sadeleşir. 12 kök 3 çarpı kök 3 kalır. Buradan da 12 kök 3 çarpı 3'ten 3 gelir. 12 çarpı 3'ten 24, 36 gelir arkadaşlar. Yazdık. 9 artı 48 artı 36 toplayalım. 9 eşittir 93 geldi. X kare eşittir 93 ise her tarafın kökünü alırız. Sorumuzun cevabı nedir?